İddia bülteni yayınlar gibi çıkıp her maçla ilgili tahmin yapacaksın. Bazıları tutacak. 750 bin takipçiye ulaşıp kolay yoldan parayı vuracaksın. Ondan sonra tahminin tutmayınca sana laf edecekler. Doğal olarak laf ettiler diye demediğini bırakmayacaksın. Yok ya. Günde 7-8 shorts'un yanında bir tane de podcast çekmeye çalışıyorum sırf siz beğeniyorsunuz diye. Diğer videoları olduğu gibi bu videoyu da beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdi bu astrolog ablayı el mahkum artık hepiniz tanıyorsunuz. İnsanların %99'u bu kadına güvendiğinden değil de işin makarasından onu gündeme getirdi. Ama doğal olarak Fenerbahçe şampiyon olamayınca insanlar gönderilerinin altına ya da işte mesaj kutusuna bir şeyler gönderdiler tabii. Yani bu işi böyle yapıyorsan 2500 liraya kişisel fal, yıldız falı, 3500 liraya bilmem ne falı bakıyorsan, reklamını da futbol üzerinden yapıyorsan kusura bakma linci de kabul edeceksin. Önce bir süre paylaşım yapmadı. Herkes sessiz kalıp bir şey demeyeceğini ya da en fazla yanıldım diyeceğini tahmin etti. Ben de öyle tahmin ediyordum. Sonra inanılmaz storyler attı. Yani okuyamam bile yani. Yani okusam kanalım kapanır. Hadi bipli mipli okuyayım biraz. Yüce Mevlam'a şükürler olsun ki hevesinizi kursağınızda bıraktı. Geçen yıl çocuğuma küfür edip beni tehdit ediyordunuz ve adamın böyle işte hevesini kursağında bırakırlar. Oh canıma değsin, beter olun. Allah'a ortak koşmak neymiş gördünüz mü? Bak birisi senin vefat eden çocuğuna eğer küfür ettiyse o zaten karaktersizin dik alasıdır. Ama birkaç kişi sana bunu söyledi diye koca bir camiayı 20-30 milyon tane insanı zan altında bırakıp size oh olsun bana bunu dediniz dersen işte bu çok büyük terbiyesizliktir. Allah'a ortak koşmak neymiş gördünüz mü diyor. Lan fal bakan sen değil misin? Zaten fal bakmak en büyük şirk koşmak değil mi? İnsanlar makara yapıyor. Sen kendi yaptığın şeyi insanların üstüne atıyorsun. Ulan utanın biraz ya. Oh Rabbim sana şükürler olsun. Dualarımı kabul ettin ya Rabbim çok şükür. Beni Allah gibi gördünüz ya, alın bakalım sonuca, beter olun. Öyle küfür edilmez. Böyle hevesinizi kursağınızda bırakırlar. Kral bence sen tedavi ol. Samimi söylüyorum. İyi değilsin çünkü. Kimsenin seni Allah gibi gördüğü falan yok. Herkes makarasında zaten. Bu nasıl bir yansıtma böyle? Bu nasıl bir kıvırma böyle? Sus da. Sus ya. Sus abi. Yanlış tahmin ettim de geç. Ne diyorsun insanlara? Bak devamında neler neler var, hepsini okumayacağım. Sadece şurası çok dikkatimi çekti. Sıra mutlaka Galatasaray tarafına da gelecek. Hadi bakalım. Oğlum sen bu ülkedeki 50-60 milyon insandan ne istiyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Nasıl bir bela çıktın sen? Hayır keşke bu kadarla kalsaydı. Sonra bir canlı yayın açtı. Ya canlı yayını vermem mümkün değil. Ben 28 yaşındayım. Hayatımda böyle küfürleri bir arada görmedim. Şaka yapmıyorum. Yolda görmedim. Sokakta görmedim. İnternette, televizyonda, telefonda hiçbir yerde görmedim bu küfürlerin bu şekilde bir arada kullanıldığını ya veremem. Hani girin yazın astrolog Meral Güven küfürler diye. Lan neler neler, nasıl ya? Bir ağızdan böyle sözler nasıl çıkar? Kadın erkek bunu konuşmuyorum bile. Ya bunlar öyle sözlerdi ki Meral Güven hakkında halkı kin ve aşağılama suçundan soruşturma başlatıldı. E tabi böyle olunca hemen R de geldi, bir açıklama yaptı. Bütün ailemin ve akrabalarımın dahil olduğu bir grupta çıplak fotoğraflarım paylaşılmış. Ben de o çıplak resmi görünce tutamadım kendimi. Alkol aldım ve küfür ettim diye savunma yaptı. Bravo, bravo. Eğer gerçekse sana bunu yapanları mahkemeye vermen yeterdi. Ülkedeki 60 milyon insana küfür etmem mi gerekiyor? Ya şu küfürleri duymayın ya, paylaşmayacağım zaten. Yuh yani. Neyse Daha fazla uzatmayalım. Zaten soruşturma da açılmış. İlerleyen günlerde görürüz nereye varıyor olay. Yorumlarınızı mutlaka belirtin. Beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.